Kanalıma hoş geldiniz. Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak? Tüm detaylar ve tüm merak edilenler hepsi sizler için analiz videomda olacaktır. İlk olarak videoya geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizisini seviyoruz ve bitmesini istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin. Böylece sayımızı görmüş olalım. Ozan ve Esra'nın eski günlerdeki gibi bir araya gelmesinden sonra tabii ki de engellerin hepsi kalkmış olmayacak. En büyük engel Zümrüt'tür. Oğlunun yanında Esra'yı asla görmek istemeyen Zümrüt, Esra ve Ozan'ı ayırmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Öbür yandan Menekşe ve Yalçın aşk tazelerken kızlarının da mutlu olduğunu gördükçe iyice keyiflenmeye başlayacaklardır. Ozan'ın Çağla'ya evlilik teklif ettiğini duyan Esra, kıskanmak yerine Ozan'dan soğuyacak ve artık gerçekten Ozan'dan ayrı kalmak isteyecektir. Ozan her ne kadar onun oyun olduğunu söylese de Esra inanmayacaktır. Videomuz bu kadardır. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın.